Güzelses'in torunu sevgili Celal Güzelses İzmir'den buraya bu etkinlik için geldi. Bu etkinliği yapma sebebimiz ilk önce Celal Bey'in bize bir e-mail yoluyla isminin yaşatılması için daha önceden yaşamış olduğu sokağa DİTAV adına başvuru yapıp o sokağın yani 3. çıkmazın ismini değiştirmemizi istedi. Biz de o şekilde Sur Belediyesi'ne başvurduk. Sur Belediyesi süreci çok uzatmadan yani bir hafta içerisinde meclisten geçirerek direkt valilik onayıyla isim değişikliği yaptı. Biz de DİTAV olarak o 3. çıkmazın ismini değiştirdik ve bugün de bu programı yapmak istedik anma yıl dönümünde. Sevgili Celal Bey'i konuşmak üzere böyle bir iki söz söylemek isterse eğer.
Efendim, öyle bir vakıf ki bu vakıf bütün Diyarbakırları Türkiye'nin dört bir tarafında kucaklıyor. Ama tabii Diyarbakır'ın bağrında Diyarbakır Şubesi, DİTAV Şubesi hepimizi Diyarbakır'da kucaklıyor. Biz Diyarbakır'la ilgili kültür, sanat haberlerini, tarih haberlerini hep DİTAV'ın yayınlarından, DİTAV'dan takip ediyoruz. Bizim doğal olarak Celal Güzelses'in yaşadığı, kiracı olarak yaşadığı bu sokakla ilgili babam Erdem Güzelses'in vasiyeti üzerine bu sokağın adının Celal Güzelses Sokağı konmasıyla ilgili müracaatı yapacağımız yer de doğal olarak DİTAV idi. Sağ olsun DİTAV Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Erhan Bey başkanlığında bütün yönetim kurulu üyelerimizin onayı ile bu kararı desteklediler. Bugün onun adına bir sokak var ama aslında bütün sokaklar, bütün küçeler, bütün bulvarlar, bütün hatıralar, Sur içinde yaşanmış bütün hatıralar onlarla hemhal. Celal Bey'den bahsederken ben hep Hafız Celal Sevimli'den de, Selahattin Mazlumoğlu'ndan da, Tarık Çıkıntaş'tan da, Hayık Aşçı'dan da, Antranik'ten de, hepsinden de bahsederim. Çünkü onlar bir bütün idi. Antraniksiz, Hayık Aşçısız, Hayık Aşıksız, Sami Hazin Sessiz Diyarbakır olmaz. Celal Bey'in abiliğinde, Ahmet Arif'in dediği gibi Celal Bey'in abiliğinde Diyarbakır kültürünü, musikisini ve folklorunu yaşatan, gelmiş geçmiş en son kaybımız olan Hayri Yoldaş hocamıza kadar her birine Allah'tan rahmet diliyor. Tekrar DİTAV'a şükranlarımızı sunuyorum efendim.
Sevgili Bedri Ayseli, İbrahim Macit ve Yermak Bostancı da bugün bizi kırmayıp geldikleri için teşekkür ediyoruz DİTAV Vakfı olarak. Şimdi birazcık Celal Güzelses müzikleri dinlemek üzere sevgili Bedri Ayseli.
Değerli arkadaşlar, ben çok kısa bir şey söylemek istiyorum. Diyarbakır'ımızın gururu, medarı iftiharı, evet, duayen Celal Güzelses'in Celal Güzelses'i anma gününde her sene olduğu gibi bu senede bana müzisyen kardeşlerime bir görev düştüğü için büyük bir mutluluk duydum, onur duydum. Bu güzel kararın hatta geç kalınmış bir karar olduğunu da üzülerek söylüyorum. Ama bu karar gündeme gelince de sevindim, mutlu oldum. Evet, mekanı cennet olsun, nur içinde yatsın. Hepinizi sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. Her şey gönlümüzce olsun. Hep böyle güzel günlerde beraber olalım.
Ya Bedri abi konuştu, ben konuşmasam ayıp olur.
Zaten susmazsın zaten.
Şimdi tüm kalbimle diyorum, Diyarbakır'da, burada başta sizlerle ve büyük usta Hafız Celal Bey'in eserleriyle birlikte bu iki değerli hoca ki ikisinin sesiyle, müziğiyle ben büyüdüm. İkisinin soluğuyla ve Celal Güzel Sesimizin 78 devirlik plaklarıyla büyüdüm. Bugün burada inanın hepinizden daha çok heyecanlıyım. Elim ayağım titriyor. Bugünü bana bahşeden başkanımız, canım Erhan abimiz, Şeyh Musa Bey 40 seferdir arıyor beni, elini öpmüşüm abi senin. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki buradayız, iyi ki geldik. İlk kez Celal Güzelses'in özel bir gecesinde, gününde birlikteyiz. O da benim için yeter. Bu kadar benden.
İbrahim abi sen de böyle bir şey söylemek istersin.
Efendim ben de çok duygulandım inanın. Dün geldim böyle bu küçeleri gezince baktım hiç eski hiç kimse kalmamış. Böyle içim parçalandı. Ama ne mutlu şimdi Celal Bey'in bu güzel mekanında hep birlikte olduk. Ben hepinizi tekrar sevgiyle, saygıyla selamlıyorum efendim. Sağ olun, var olun.
Çok özür dilerim. Ben önemli bir şey unuttum. Önemli bir şey unuttum. Emeği geçen DİTAV'ımıza çok teşekkür ediyoruz. Evet. Başarıları daim olsun. Minnettarız sizlere de. Hep yanınızdayız, sizlerle birlikteyiz. Yeter konuştuk fazla yeter.
Bu arada ben son olarak bir şey söyleyip sonra sözü sizlere bırakacağım. Bu arada Celal Bey'in kitabı var. Almak isteyenler çıkışta, yani kitap imzamızda da olacak. Bilgilendireyim yani.
Dinliyoruz efendim.
Arpa orağa geldi.
Zülüf tarağa geldi, hey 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 canım. Kalkın selama durun, oy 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 oy. Nazlı odama geldi, hey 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 canım. Değirmen kertli olur, oy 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 oy. Yar seven dertli olur, hey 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 canım. Seversen bir esmersen, oy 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 oy. Esmer mürvetli olur, hey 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 canım. Dağda harman olur mu? Dağda harman olur mu? Beye ferman olur mu? Beye ferman olur mu? Yana yana kül oldum, yana yana kül oldum. Küle derman olur mu? Küle derman olur mu? Oy neyleyim, neyleyim, oy neyleyim, neyleyim, ben yarimin malıyam, ben Ali'nin malıyam.
Dağda duman yeri var, dağda duman yeri var, kaşta keman yeri var, kaşta keman yeri var. Çöz göksün düğmesini, çöz göksün düğmesini, sende güman yeri var, sende güman yeri var. Oy neyleyim, neyleyim, oy neyleyim, neyleyim, ben yarimin malıyam, ben Ali Kol'un malıyam.